Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü transfer piyasasında öyle gelişmeler var ki aklınız duracak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, kalpleriniz hızla atacak ve sosyal medyayı sallayacaksınız. Şimdi hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bu transfer haberleri sadece sıradan haberler değil, tam anlamıyla efsanevi, tarih yazacak ve kulübümüzün kaderini değiştirecek türden. İlk bomba haberle başlayalım. Dünya futbolunun en büyük süperstarlarından biri durumundaki 24 yaşındaki orta saha maestroyu, Jose Mourinho bizzat Fenerbahçe'ye kazandırmak için devreye girmiş. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu yıldız oyuncu için Paris Saint-Germain tam 80 milyon euro bonservis talep ediyor ancak Fenerbahçe, yıllık astronomik 15 milyon euro maaş ve 100 milyon euro toplam bütçe ile bu dev transferi son ana kadar zorlayacak. Geçen sezon 38 maçta 12 gol ve 15 asist yapan bu canavar, oyun kurma becerisi ve sahaya kattığı enerjiyle adeta takımın beyni olacak. Mourinho'nun, bu transferle takımımız devrim yapacak sözleri, camiada büyük heyecan uyandırdı. Hem piyasa değeri 90 milyon euro olan bu genç maestro, hem de onunla rekabet eden rakip kulüplerin kıskanç bakışları, transferin ne kadar çetin geçeceğinin kanıtı. Ancak Fenerbahçe yönetimi, bu süperstarı kadrosuna katmak için tüm kaynaklarını seferber etmiş durumda. Şimdi gelelim asıl şoka, tam anlamıyla bir fenomen olan 28 yaşındaki forvet oyuncusu için Inter Milan ve Juventus'un kıyasıya mücadele ettiği transfer savaşı var. Bu canavar santrfor, geçen sezon Serie A'da 34 maçta tam 27 gol 8 asistlik inanılmaz bir performans sergiledi ve piyasa değeri 110 milyon euro civarında. Fenerbahçe, Mourinho'nun ısrarı üzerine yıllık 18 milyon euro maaş ve 120 milyon euro bonservis bedeliyle dev bir anlaşma zemini oluşturdu. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bonservis için Inter ile yapılan pazarlıklar tüm hızıyla sürüyor ve rakip kulüplerle olan çekişme, transfer piyasasında adeta bomba etkisi yaratıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin hücum hattı tam anlamıyla efsanevi bir hal alacak ve ligde rakiplerine nefes aldırmayacak. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girdiği, 22 yaşındaki genç yıldız sol bek oyuncusunun da transfer listesine eklendiği ortaya çıktı. Bu sol bek, geçen sezon Premier Lig'de 36 maçta 6 gol ve 12 asistle adeta devrim yarattı. Piyasa değeri 70 milyon euro olan bu genç yetenek için, Chelsea tam 60 milyon euro bonservis talep ediyor. Ancak Fenerbahçe'nin teklif ettiği 75 milyon euro ve yıllık 14 milyon euro maaş, Chelsea'yi düşündürmeye başladı. Mourinho'nun, takımımızın savunması bu transferle canavarlaşacak açıklaması, taraftarı heyecandan çıldırtıyor. Rakip kulüpler Arsenal ve Liverpool'un da bu oyuncu için kıyasıya mücadele vermesi, transferin ne kadar çetin geçeceğini gösteriyor.
Ancak camiamızın ısrarı ve yönetimin kararlılığı, bu transferi sonuna kadar kovalayacak. Bir başka bomba haber ise, 30 yaşındaki deneyimli kalecinin transfer dedikoduları arasında yer alıyor. Juventus'un vazgeçilmez isimlerinden olan bu dev kaleci, geçen sezon Serie A'da 38 maçta 18 kurtarış performansıyla takımını sırtladı. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu kaleci için Fenerbahçe, yıllık 10 milyon euro maaş ve 35 milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Jose Mourinho'nun kaleciye olan hayranlığı ve takımın kalesi bu adamla efsane olacak sözleri, transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor. Ayrıca, rakip kulüp Galatasaray'ın da bu kaleci için devreye girmesi, transferin heyecanını katlıyor. Bu kaleciyle birlikte, Fenerbahçe'nin kalesi, adeta kale duvarı gibi sağlamlaşacak ve rakip forvetler karşısında adeta korku salacak. Ayrıca, orta sahaya takviye olacak 26 yaşındaki yıldız defansif orta saha oyuncusu da listede. Geçen sezon La Liga'da 35 maçta 5 gol, 10 asist yapan bu canavar oyuncu, piyasa değeri 50 milyon euro olarak gösteriliyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Atletico Madrid, bu oyuncu için 45 milyon euro bonservis ve yıllık 12 milyon euro maaş talep ediyor. Fenerbahçe ise bu rakamları aşmaya hazır. Mourinho'nun, orta sahamız bu transferle tamamen müthiş bir yapıya kavuşacak açıklaması, taraftarın transfer heyecanını doruk noktasına taşıdı. Rakip kulüp Beşiktaş, da bu oyuncu için transfer girişimleri olduğu, ancak Fenerbahçe'nin ekonomik ve teknik avantajlarıyla bir adım öne çıktığı söyleniyor. Transfer furyası bununla sınırlı değil, 25 yaşındaki sağ kanat oyuncusu için de transfer görüşmeleri sürüyor. Bu oyuncu geçen sezon Bundesliga'da 33 maçta 15 gol ve 20 asist yaparak adeta rakip defansları perişan etti. Piyasa değeri 65 milyon euro olarak belirlenen bu yıldız için Borussia Dortmund 70 milyon euro bonservis isterken, Fenerbahçe yönetimi 80 milyon euro ve yıllık 13 milyon euro maaş teklifiyle masada. Mourinho'nun, bu oyuncu ile kanatlarımız canavarlaşacak, rakipler sahada nefes alamayacak açıklaması, taraftarın sabırsızlığını artırdı. Rakip kulüp Trabzonspor'un da bu transferde masada olduğu, ancak Fenerbahçe'nin finansal gücüyle önde olduğu gelen haberler arasında. Son olarak, 29 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için sıcak gelişmeler var. Bu oyuncu, geçtiğimiz sezon 40 maçta 8 gol 14 asistle ligde fırtına gibi esti. Piyasa değeri 60 milyon euro olan bu yıldız için West Ham United 55 milyon euro bonservis talep ediyor. Fenerbahçe'nin teklif ettiği ise yıllık 11 milyon euro maaş ve 65 milyon euro bonservis. Mourinho'nun, orta sahamızın beyni olacak, takımımıza müthiş katkı sunacak sözleri, transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor.
Rakip kulüp Kayserispor'un da transfer için mücadele verdiği ancak Fenerbahçe'nin önde olduğu bilgisi elime ulaştı. Özetle, arkadaşlar bu transfer dönemi Fenerbahçe için adeta müthiş bir patlama dönemi olacak. 24 yaşındaki orta saha maestro, 28 yaşındaki golcü fenomen, 22 yaşındaki sol bek canavarı, deneyimli kaleci, defansif orta saha yıldızı, sağ kanat süperstarı ve merkez orta saha beyni. Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesi, rakip kulüplerle kıyasıya rekabet, abartılı mali rakamlarla yapılan pazarlıklar ve taraftarın heyecanı birleşince ortaya tarihi ve inanılmaz bir transfer dönemi çıkıyor. Sizler de bu efsanevi süreçte yerinizi almak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda, bu transferlerin son durumları, yeni sürprizler ve kulübümüzün parlatacağı yıldızların hikayeleriyle karşınızda olacağız. Şimdiden heyecanınız dorukta olsun, Fenerbahçe için efsane bir dönem başlıyor.